Dünya AIDS Günü.
Evet abi.
AIDS nedir biliyor musunuz?
Biliyorum abi bilmem mi ya.
Nedir abi AIDS?
Haram kadına gidip mikrop kapmak.
Peki nasıl kapılıyor bu mikrop biliyor musunuz?
Kulağına söyleyeyim mi?
Yok buraya söyleyin.
Ama ayıp olur. Bu kadar açık olmaz ki.
Üstü kapalı söyleyin efendim.
Karının ters tarafından girersin. AIDS'e yakalanırsın.
Evet estağfurullah.
E canım sana söylüyoruz biz Allah Allah.
Evet, evet, evet. Peki efendim şunu söyleyeceğim.
Ya harbi. Heh.
Korunmak için neler yapmak lazım? Bu hastalığa yakalanmamak için.
Las, lastik. Abla niye bekliyorsun sen ya?
İşimiz var.
Ha.
Ama eşim benim niye bekleteyim Allah Allah.
Ben te- açık laflar konuşuyorum.
Çok güzel cevap veriyorsun ya güzel cevap veriyorsun.
Ama ben de onun için bekleme diyorum.
Yok hiç, hiç senin söylediğinle ilgisi yok söylediğin.
Ben cevap vereyim demiştim boş ver hadi gel.
Buyurun sizden alalım efendim.
Aman hadi gel.
Ne?
Abi lastik lastik.
Adam versin bu adam pek konuşuyor pek.
Lastik kullanacak. Anlıyor musun? Efendime söyleyeyim. Hiç mikrop kullan gelmez. Lastik kullanacak. Lastikte de gecikme oluyor ama çık göstermezsiniz siz bunları.
Efendim peki eee, şunu soracağım. Eee, korunuyor musunuz?
Hiç de vurulmuyor ya.
Ya hastalık bulaşırsa?
Vallahi o da kaderi. Ama tahmin ediyoruz yani. Yanma olur. Efendime söyleyeyim. Damlama olur. Öyle mi abi? Abi beter olur.
Bu senin dediğin ice değil ki.
Ay o döne döne ona gider.
Hayır.
Ya ben soğuk.
Senin dediğin bel soğukluğuna girer.
Ben soğukluğundan
En güzeli ne biliyor musun korunmak için? Bunlara yanaşmamak.
Doğru mu efendim?
anlaşmamak ama hanım hasta olunca ihtiyaç hissediyorsun.
İhtiyaç istediyorsan bunun çeşitli yolları var.
He. Nasıl yollar?
Var.
Ya bırak sen de.
Peki teşekkür ediyorum sağ olun.
Abi ama bak babalım bu.